Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, Vamps, İtalya Serie A'da Lecce ile Bologna karşı karşıya geliyor. otuz altı puanla on altıncı sırada yer alan Lecce son lig maçında Monza'yı deplasmanda bir sıfır mağlup etmişti. Bologna ise elli bir puanla on birinci sırada yer alıyor. Son maçında Napoli ile iki iki berabere kalan Bologna ligde dört maçtır yenilmiyor. Keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Ligde kalmayı garantileyen Lecce için rahat bir karşılaşma olacak, gollü bir maç bekliyorum. iki, beş üst bir nokta yetmiş yirmi iki sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.